Allah'a abd olmak yerine, kul olmak yerine rızasını kazanmak için evet, çabamızı, gayretimizi sarf edip malımızla, canımızla onun yolunda cihad etmek için çaba gayret sarf etmemiz gerekirken, yoksa nefsimizin rızasını kazanmak için mi malımızı harcıyor, canımızı ortaya koyuyoruz? Çabamızı, gayretimizi sarf ediyoruz. Bakacağız, gönlümüze bakacağız. Çok net görünüyor yani. Bu görünmeyen bir şey değildir. Söyledim geçen gün, bir kelimeyle imanını kaybediyoruz. Tek kelimeyle. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Ahir zamanda, evet, ümmetim sabah imanlı kalkacak, akşam imansız yatacak. Ya da akşam imanlıdır, sabaha çıktığında imanını kaybetmiş olacak. Nasıl kaybediyor iman? Öyle kolay kaybedilecek bir şey midir? Evet. Tek bir kelime, tek bir fikir, tek bir düşünce insana imanını kaybettirir. Ya Allah'tan yana tavrını koyarsın, Rabbim Allah'tır diyorsun, dersin, benim velim Allah'tır, Resulüdür, müminlerdir dersin, ya da imanı kaybediyorsun. Bir anda bir fikrini değiştiriyorsun, imanı kaybediyorsun onunla beraber. Fikrini değiştirince ne fayda verdin birilerine? Hangi adaleti sağladın? Hangi zulmü ortadan kaldırdın? Kime hangi iyilikte bulundun? Ben söyleyeyim, şeytanı sevindirdin, evet, Rabbini gazaplandırdın ve sen kaybettin. Hepsi bu. Başka bir şey var mıdır?